Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sezonluk pas alınır mı? Alınırsa ne işe yarar? Sizin için katkısı nedir? İçindeki ödüller ne kadar fayda sağlar? Bunları sizlere anlatacağım. Biliyorsunuz ki sezonluk pas ortalama yüz otuz dokuz T L civarında bir rakam. yüz otuz dokuz T L'lik pas aldığınız zaman neleriniz oluyor? Ne geliyor? Ne itemlere sahip oluyorsunuz? Bunlar size ne avantaj sağlıyor? Bunları anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle elli seviye olan bir pas var ilk sezon. Bu bir acemilik sezonudur bence diye düşünüyorum. Oyun çünkü çok dandik bir pas yapmış. Yani böyle ödülü olan bir pas bu paraya bence mantıksız. Tabii ki de ben aldım. Ee, YouTube üzerinden belli bir gelirim var. Ee, nihayetinde bu gelir kapsamında bu tarz şeyleri almakta zorluk çekmiyorum. Oyunu da oynuyorum, seviyorum. Sizlere videosunu da paylaşıyorum. Sizlere takip ediyorsunuz. Hepinize tek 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 teşekkür ediyorum. Sizin destekleriniz sayesinde bir nebze olsun adım atabiliyorum ve belirli bir konuma gelebiliyorum. Siz beni izler, takip eder, yorum atar, beğeni sunarsanız ben de elimden geldiğince sizler için faydalı video yapmaya devam ederim. Çünkü bu tarz strateji oyunlarında e, mantık yürütmek lazım. Bir de e, bazı takıldığınız yerlerde de destek almanız lazım. Sonuçta oyunu tamamen anlayıp öğrenip adapte olmanız kolay değil. Ben bile uzun yıllardır oyun oynuyorum. E, The Lord of the Rings'in bilgisayardaki strateji oyunu hariç, işte o zamanlar Age of Empires, Mythology, Titan, bu tarz strateji oyunları hariç, yani o zamanki dönemin strateji oyunları hariç, geçtiğimiz günden bugüne kadar, yani yaklaşık benim bahsettiğim yıl iki bin üç iki bin beş arası, o yıldan bu yıla kadar böyle bir oyun oynamışlığım yok. E, oynamadığım için de olaya hakim değilim. Girdim, başladım, bir şeyleri çözdük. Elimizden geldiğince de bir şeyler yapıyoruz. Bunlardan da keyif almaya çalışıyoruz. Durum bundan ibaret. Şimdi oyunda biliyorsunuz böyle bellek madalyaları var. Bu madalyalar sayesinde şuradan e, sandık açıyorsunuz. Şu an için tek sandık, nadir hazineler. İşte bu sandıklar içerisinde size belli bir konum buraya belirtmiş. O kadar sandık açtığınız zaman işte garanti ödül alıyorsunuz. İstek listesine belirttiğiniz e, materyalleri koyduğunuz zaman bu materyaller sayesinde e, komutan geliştiriyorsunuz. Mesela burada eski bağlar şişeyi aldığınız zaman Gandalf'ı, işte ne bileyim e, Mal, Malor'un yaprağı aldığınız zaman e, burada Eowyn, bu Arwen'le Legolas'ı alabiliyorsunuz. Tabi bu parçaları biriktirdiğiniz zaman tabii ki de bu parçalardan yaklaşık bir otuzar tane falan olması lazım. Onları elde etmeniz için bu taşlardan bu çıkıyor. Onun haricinde burada gördüğünüz e, mesela sıfır nokta sıfır bir ihtimal, bu az bir ihtimal tabii ki de. Bu oyundaki en iyi K üç e, komutanlar alıyorsunuz. İşte sıfır nokta altı ihtimalde ben sadece bir tane alabildim bu zamana kadar. O da Gimli ve sezonun yanlış zamanında geldi. Biraz geri kaldı. Diğer sezonda Gimli'ye ağırlık vereceğim tabii ki de. İşte Gimli'yi alabiliyorsunuz. Onun haricinde e, kademe bir olan sıfır nokta pardon bir nokta üç ihtimalli olan bu komutanları alabiliyorsunuz. Bunun haricinde de burada en iyi itemler var işte yüzde on ihtimalle, yani on tane sandık açtığınız zaman bir tane alabileceğiniz işte bu seçkin item. Onun haricinde işte kusursuz item. Bakın çok iyi. Gerçekten bunları elde etmek önemli. Çok sağlam itemler var burada, işimize yarayacak. Tabi bunları da oyundan çıkartmak öyle kolay değil. Bakın burada da güzel e, itemler var. Bunların da hemen hemen çoğunu çıkarttık. Diğerleri de kofti zaten. Önemsiz. Olmasa da olur yani. Bakın burada da parçalar var. Bunları elde ediyorsunuz. Onun haricinde elli altı tane yakın alıyorsunuz. Bayağı da oradan item alırsınız yani. Onun haricinde yaklaşık bir dört bin küsür elmas alıyorsunuz. Yeşil elmaslardan. Bu da işinize yarayacaktır. Gıyabında bir adet savaş baltası, bir adet zırh, bir adet pipo. Ondan sonra bir adet işte liderin kasa kılıcı. Gandalf için şişe veriyor. İşte Noldor'un kılıcını veriyor. Bu önemli. Bende var. Gandalf'ta kullanıyorum. İşte e, Frodo ve Baggins için kullanabileceğiniz yükseltme. İşte onun haricinde Legolas'ın yaprağı, Malon yaprağı. Onun haricinde Theoden veya Theoden ve bu neydi bunun ismi? Burada yazıyor olması lazım. Bu komutanın ismini unuttum. Eomer'in e, parçası. Gimli'nin parçası. Bu bana yaradı. Çünkü Gimli çıktığı için hemen saygınlığını yükselttim. Balin de alınabilirdi ama ben Gimli taraftarıyım. Yanlış bir zamanda geldi ama olsun. Diğer sezon e, Gimli'ye ağırlık vereceğim. Dirençli bir e, vurucu ve önden tutucu olarak gönderip arkadan vurucu olarak da adam gönderebilirsiniz. İyi bir strateji. Bu mantıkta bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an alınmalı mı onu söyleyeyim. Şu an sezonun sonlarına doğru yaklaştık. Muhtemelen çoğu görevleri yapmışsınızdır. Alırsanız hemen hemen bütün bu ödüllere sahip olabilirsiniz. Ve bütün bu ödülleri elde edebilirsiniz. Benden size tavsiye, alın. Maddi imkanınız varsa emin olun ki işinize yarar. Yani yaramayacağını düşünmüyorum. Çünkü bu tarz Royal Pass'lar size her zaman bir adım öne tutacaktır. Ve emin olun ki şuna emin olun. Yani oyun oynayanların, bu tarz mobil oyun oynayanların şu an dünya üzerinde bütün oynayanlar bu tarz ödülleri, bu tarz paslara giriyor. Almadan es geçmiyor kesinlikle. Siz almadığınız zaman bir adım geri mi düşüyorsunuz? Hayır. Onun haricinde de tabii oyundan güzel item alırsınız. Ama alırsanız denkliği korursunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Gene bir saldırı var. Gene durmuyorlar elfler. Demin bir püskürtme sağladık ama nereye geliyor gene bu? yedi dakika demiş ama.
Evet, demin buraya bir aa, ordusunu gönderiyor. Bu adam sağlam. Elfler çok sağlam arkadaşlar ya. Gerçekten tutmak kolay olmuyor ama olsun, elimizden geleni yapıyoruz. Demin bakın bayağı bir savaşımız oldu burada. Mücadeleler verdik ama e, sağlam komutanlar var karşımızda. Tutabilmek tabii ki de kolay olmuyor. Ama elimizden geleni yapıyoruz. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. E, alırsanız size faydası olur. Alacağınız ödüller ortada. İşinize yarar. Yaramaz değil. Elmaslar muhakkak ki oyunda lazım. Mutlaka işinize yarar. Mutlaka kullanırsınız. E, olursa alırsanız hesabınızda faydası olur. Gene yorumlardan yazabilirsiniz. Birebir yardımcı olabileceğim konular varsa siz değerli kardeşlerim elimden geldiğince yardımcı olmaya ve anlatıcı olmayı isterim. Hedefim tabii ki de sizlere yardımcı olmak, bilmediğiniz yerlere aktarmak. Ben oynadığım bütün mobil oyunlarda çözümlediğim kadarını anlatıyorum. Çözümlediğim kadarını sizlere iletiyorum ki sizler de bu ayrıntıdan faydalanın. Bu sistemi kullanın arkadaşlar. Yakında genel anlatım olarak iyi bir video hazırlayacağım. Ee, uzun zamandır tamamıyla oyuna hakim olduğum için komutanlar, komutanlar için gerekli ordular, işte stratejik hamleler, oyundaki mantık, işte onun haricinde sezon, fraksiyonlar, durum, değerlendirme, mantıklı saldırma, neye göre saldırmalıyız, işte enerjimizi nasıl kullanmalıyız. Bunlarla ilgili bilgiler de vereceğim. Bilginiz olsun. Umarım anlattığım şeyler işinize yarıyordur. Bir yanlışımız varsa affola. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim. Abone olup like atmayı unutmayın.